Skyblock'un yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz.
Eskiden baba 1000 Türk lirası falan vardı ya.
Arkadaşlar ben burayı hep böyle sıralamıştım.
Onlar ekonomiye zarardı değil mi?
Sıraladım. Yalnız videoyu kaydetmemiş. Çok özür dilerim. Biliyorsunuz ki zaten şey yapamıyorum. Hile yapamıyorum. O yüzden hileci falan filan demeyin. Hepsini kendim satın aldım. Neyse ya, çok bir şey yapmadım yani. Şuralara falan döşedim. Şuraya kadar da toprağa getirdim. Bitti. Devam edelim. Hızlıca, vaktimiz bitmesin çünkü. İkinci bölüm birinci parttayız. Bu aklımda olsun. Bu arada bundan önce de survival çektim. Birinci bölüm, birinci part, birinci bölüm, ikinci part. Hop inelim şöyle. Hızlıca koyalım şunları. Yetecek galiba ya. Artacak bile galiba. Güzel arttı. Arttı. Vallahi arttı. Güzel. Yalnız şunları ben de güzel <laughs> bulmuşum bir yerden. Nereden bulduysam. Evet arkadaşlar, şurayı bayağı bir yaptık. Şimdi yapacağımız işlem şu. O da şöyle bunlar aşağıya doğru yeni dursun. Sonradan arkadaşlar hızlıca para kazanmaya çalışacağım oyunda. Güzel, şöyle bir çekelim. 18 tamam. Hadi ya, of of. Biri kaydı galiba ama anlamadım. Neyse. Ya bak, yukarıda değilmiş. Sinirime gitti. Kasıyor şu anda. Oyunda da 39 kişi var. Oo, çok kötü oldu. Ya aşağıya düştü. Bak döveceğim. Kasma ha. Düzeldi dermişim. Arkadaşlar bu arada oyuna yeni bir özellik eklendi. Şimdi durun, şurada bir iskelet var. Arkadaşlar şimdi inşallah onu gösterebilirim. Of, kasma. Döveceğim ha, kasma. Kasma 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 ya. Şu anda çok feci kasıyor. İnşallah sizde kasmıyordur. Hadi. Şurada bir iskelet gördüm. Aynen. Üstünde yazıyor mu onun? Yazmıyor.
Sen mi en iyi yaşıyorsun, ben mi?
Efendim anneanne.
Arkadaşlar bu arada
Yok anneanne.
Emirhan'la bir tane çekmiştim de o videoyu işte kaydetmemiş.
Midem öyle bir doldu ki.
Arkadaşlar şimdi şunların üstünde arkadaşlar çarpı 2 falan yazıyor.
Bu içeceğim mi? Yok yok.
Tamam mı? O ne? Aha şu bakın. Şurada çarpı 8 zombi yazıyor. 7 çarpı falan yazıyor. Arkadaşlar onlar ne biliyor musunuz? Onlardan 7 tane daha çıkacak diyor. Mesela bundan öldürüyorum öldürüyorum daha fazla çıkıyor. Gördünüz mü? Böyle güzel bir özellik eklendi. Canavar sayısını azalttırır. Ama böyle bir şey geldi. Bu chest de bayağı bir doldu yine. Hızlıca doluyor artık bunun sayesinde.
Olabilir. Olabilir, ben bir
Çok teşekkür ederim bu özelliği ekleyenlere. Çünkü gerçekten yapılmıyordu hiçbir şey. Bakın artık bir stek kemik tozu bile oldu. Benim hatırlıyorsanız size yapacağım yapacağım deyip yapmadığım bir şey vardı. O sözü yerine getireceğim ama şimdilik getiremiyorum.
Bizim İbrahim Hoca bile.
Ve de 4 dakikamız dolmuş. Bu özelliğin eklenmesi de güzel oldu ve de şurayı da tamamladım. Orayı da yapacağız sizlerle. Yalnız şu aralar birazcık sıkışım ama yarın hafta sonu güzel. O gün iyi bir video çekerim. Yani şu anda birazcık sıkışım. Şimdi yapacak bir şey yok. Tek çaremiz para kazanmak. Onu yapmak için de bir şeyleri satmak zorundayız. Paper. Arkadaşlar o yüzden benden bana para at falan filan demezseniz sevinirim. Çünkü gördüğünüz gibi bende de şu anda sıkıntı var. Yer çıktı ama dur onu birleştiririz. Şurada bir tane vardı. Ne kadar var içinde? Güzel, bayağı olmuş. Tuz. Nereden zombi sesi geliyor ya? Söyleyeceğim ama para şu anda bol olsaydı şey yapacağım, herhalde bundan geliyor. Gerçi siz zombi sesini duymuyorsunuz ama gitti sandım ha. Oha, tek yemedi. Bu kılıçla tek yemedi. Boş maşallah. Ya bir yerde zombi var ama burada değil. Dolu. Emirhan da hep chestlerin düzenini bozmuş. Neyse. Şu adam da girmiyor artık ya. Dursun ama girmiyor. Yapacak bir şey yok. Girmiyor yani. Zorla mı gireceğiz? Çarpı 2 bu. Güzel, yalnız şu tarafa düştü galiba. Evet. Arkadaşlar benim kılıçta bir de ganimet olunca daha da iyi oldu. Güzel, bu da var. Bu da var. Şunları da satayım ya. Sen.
Turn Full. Güzel. Altın set dizeceğim be. Allah diyorum. Altın set dizeriz biz bu gidişle. Yalnız gast sesi geldi. Ya of of, ben nereden para kazanacağım ya? Şunlardan. Aha, zombimiz buradaymış. Yok be, o gast değilmiş. Güzel. 3 tane düştü bir de. Maşallah. Ana. Ben burayı arkadaşlar, ben şurayı kırmıştım. Demek ki kalmış. Ya kardeş ya, bir ölmedin gittim be. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Rotten Flesh sat. 3 tane vardı, alan kaplamasın. Birisi daha mı bana ok atıyor? Evet, ok atıyor. Onlar da şurada. Siz bana artistlik mi tasladınız lan? Başınıza büyük bela aldınız lan. Şuraya da bir ışık koysak aslında fena olmaz. Arkadaşlar ya of of. Bu videoda da çok fazla şey olmadı. Bu arada şu sistemi göstermemişim. Direkt şöyle bir şey çektim. Buraya da. Ama oraya yapmadım. Çünkü yetmedi. Redstone. Şu anda benim redstone almam lazım. RDS stone. O yüzden ya bak ya, Emirhan da bunların hepsini almış. Emirhan da kanal açacak bu arada. Ek yaz. Al şunu şöyle. Oh, mis. Sen ek. Bu kadar yeter mi ki? Yeter herhalde ya. Şunlar şimdilik dursun da. Şuradan geç. 8.28. Vaktimiz bitiyor. İlk şeyin. Bunlar da olmuş güzel. Kaç blok var onu sayacağım. Şuradan direkt düşecek şuraya diye. Bunu bir sıra daha çekebiliyoruz yalnız. Onu da çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 tane. Oho maşallah. Neyse arkadaşlar, ikinci partta görüşmek üzere. Bay bay.